Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Benjamin bakımı, Benjamin Focus galiba bakımı hakkında video çekeceğim. Şimdi ilk başta Benjamin bitkisini bir görelim, tanıyalım. Hemen göstereceğim size şu anda. Bu benim odadaki Benjamin, salonda bir Benjamin var. Bir de arkadaşlar daha yeni çelikten üretim, onu da anlatacağım. Ürettiğim kök veren daha ufacık, şu kadarcık olan bir Benjamin var. Bunu daha yeni budadık arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten bu böyle tavana kadar filandı. Nisan budaması böyle bir senede filan Nisan'a kadar öyle büyüyor. Görüyorsunuz yeni yapraklar çıkartıyor uçtan. Yeşil yeşil kalın. Bu arkadaşlar yaklaşık 5-6 yıllık olması lazım babaannemin. 5-6 yıl önce yine bu da çelikten yani kesilerek, yani benim az göstereceğim yöntemle üretilmiş bir Benjamin göstereceğim şimdi arkadaşlar. Evet. Bakın böyle çelikten kopardım. Şimdi bunu böyle gördüğünüz gibi daldan koparıyorsunuz. Sonra yaklaşık bir hafta kadar suda bekletiyorsunuz. Suyun içine ben biraz yeşil yapraklı bitki besini koydum ama birkaç damla. Sonra böyle dikiyorsunuz. Bakın yeni yapraklar da, bakın. Yeni yapraklar da veriyor. Şimdi arkadaşlar sulama filan bakımı hakkında konuşacağım. Bir dakika. Evet. Şimdi bir kere bunun bakımı açısından haftada bir kere sulanmayı seviyor. Mesela şu arkamdaki çiçek yarım litre falan alıyor haftada ya da 2 haftada bir. Kışın daha çok 2 haftada bir. Fakat yazın haftada bir, haftada iki şeklinde. Hatta yazın altına bir leğen koyarak su konulabilir. Yani bu çelikten gördüğünüz şekilde 2 senede, 3 senede şu halden biraz daha düşük halde olabiliyor. Yaklaşık 3-4 senede, 5 senede affedersiniz şöyle büyük hale tavana kadar gelmiş. Biz bunu böyle yarısından <laughs> bildiğiniz kestik. Yaklaşık böyle bir hale 3-4 senede gelebilir. Fakat biraz daha küçük hale yaklaşık 2 senede geliyor. Yapraklarına bol bol sulamanız, yani yapraklara bir fıs fıs edinin eğer varsa tabii daha iyi. Fıs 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 güzelce, gerekirse her gün, fakat haftada bir de olur ama asla ihmal etmeyin. Günde 2 de aşmayın da ama böyle ıslak olsun böyle yaprak dallarına da aynı şekilde su püskürtün. Bitki besini olarak arkadaşlar muz kabuğunun suda bekletebilirsiniz birkaç gün boyunca. Fakat o pek bu Benjamin için değil, farklı bitkiler için, fakat kesinlikle o muz kabuklu suyu da kullanabilirsiniz. Çünkü o da bir potasyum, fakat bunlar çiçek açmadığı için fazla da potasyuma ihtiyacı yok. Fakat her bitkinin potasyuma ihtiyacı var.
Yine yumurta haşlama suyu, fasulye, patates gibi şeyleri haşladığınız su. Yumurta kabuklarını biriktirip fırına atıp sonra onları güzelce rondodan ezip ya da elinizle ezip suda bekletebilirsiniz birkaç hafta. Onu sulama suyuna karıştırabilirsiniz. Muzu o suyla suluyorsunuz. Yumurta haşlama suyunu da o suyla, fakat yumurta kabuğunu ezdiğiniz birkaç hafta veya birkaç gün beklettiğiniz, en az birkaç gün beklettiğiniz suyu sulama suyuna yarı yarıya gibi bir miktar aslında arkadaşlar. Ya da yeşil yapraklı bitkiler için bitki besini. Bu kadar aslında arkadaşlar. Aslında bakımı çok kolay. Güneş alımını hemen bahsedeyim. Böyle kışın gördüğünüz gibi direkt ışık seviyor. Tülü ben tabii sabahları açıyorum, şimdi kapalı. Orada da gördüğünüz gibi. Fakat yazın aslında ne bileyim böyle ufak bir cam ya da ufak bir tül perde olsun ama yine de bol bol ışık görmesi gerekiyor. Bir de bitki besinlerine, çok bitki besinde ihtiyacı olan bir bitki değil. Yaklaşık ayda bir bile fazla yani arkadaşlar. 2 ayda bir. Bebek Benjamin'e de haftada bir yine sulama aynı. Güneş de aynı fakat bitki besini konusunda muz kabuğu bebekken henüz vermenizi pek önermiyorum. En az bir yaşındayken muz kabuğuna başlayabilirsiniz. Fakat yumurta haşlama suyu olur. Yumurtada beklettiğiniz su da hayır, kesinlikle bir seneden sonra o da. O çünkü biraz ağır gelebilir ve yakabilir. Fakat yumurta haşlama suyu, meyve, affedersiniz, sebze haşlama suyunu da bir sene yaştan sonra. Fakat arkadaşlar yeşil yapraklı bitki besini ve yumurta haşlama suyunu yine ayda bir veya 2-3 haftada bir verebilirsiniz arkadaşlar. Benjamin bakımı bu kadardı. Gördüğünüz gibi yaprakları da bol bol yaprak açan. Siz budadıkça ama genellikle sonbahar ve ilkbaharda budamanızı veya ilkbaharda budamanı daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bakın daha yeni kıvrılmış. Görüyorsunuz burada bir yaprak filizi var. Bakın şu uç yaprak açacak demek. Görüyorsunuz bu artık kurumaya meyilli. Hatta şöyle hemen ufak bir darbe yaptım. Darbe dedim, ufak dokunduğumda gidiyor. Bu kurumuş yaprakları bilmiyorum yani, isterseniz atabilirsiniz ama ben yani onun da bir gübre olarak kaldığını düşünüyorum. Ve bir yaprağı kuruduğunda, pardon toprağı kuruduğunda verilebilir. Görüyorsunuz henüz bu çok ıslak. Çok demesem de çok olmasa da henüz iç taraflarını kazdığımızda ıslak.
Bu şekilde yani haftada bir de zaten kuruma süresi gibi bir şey. Evet, şu yaprakların kalmasını ben açıkçası öneririm. Tabii çok değil. Gördüğünüz gibi şöyle birkaç tane. Şöyle diplerde. Şöyle toprağın içine de gömebilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar Benjamin bakımı. Çiçek bakım videolarıyla size farklı videolar hazırlayacağım. İyi günlerde kalın. Kanalıma abone olup videomu like atarsanız çok sevinirim. Yine aynı zamanda Arad Erkman Instagram kanalımda, Instagram hesabımda ve TikTok hesabımı onu da açıklayacağım. Söyleyeceğim yakın bir zamanda TikTok hesabımı. O zaman onlarda da şey yapacağız artık. Bitkilerin son durumlarını ve kullandığım besinleri her kullandığımda liste olarak size Instagram'dan ve TikTok'tan paylaşacağım. TikTok dediğim gibi söyleyeceğim. Instagram'da Arad Erkman yazsanız çıkıyor zaten. İyi günler arkadaşlar. Bay bay.